Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizler için Ethereum X ikiden bahsedeceğim. Bu Ethereum X Double'da adlanıyor. Ethereum iki X diğerlerinden farklı olarak burada bir yatırım da söz konusudur ve aynı zamanda tokenları vardır. Ve biz yatırım yaparak token ve aynı zamanda günlük yüzdelerimizi kazanabiliriz. Burada blockchain merkeziyetsiz post ve anonim bir cüzdan olduğunu söyleniyor. Ve burada Ethereum smart contract'lar üzerinde Well Secured bölümü vardır. Yani biz tam olarak tehlikesiz bir biçimde, güvenli bir biçimde bunu kullanabiliriz. Ve smart contract'lardan kayıtlı ve audit edilmiş ve üçüncü parti bir şirkettir ve enflasyon değerleri de alınmıştır diye bilgi var. Burada da Vitalik Buterin bilgilerini görebilirsiniz. Burada da Doubling Everything diye bölüm var. Burada biz görüyoruz ki burada yüzde iki yüzlük bir bonusa kadar devam eden bir in-class, inclusive ve holding bonusları var. Burada basic interest day yüzde birdir. Yani biz yatırımınıza veya stake yaptığınız meblağa uygun olarak günlük yüzde bir gelir elde edebilirsiniz. Burada smart contract var. Reliability of our smart diye bölüm var. Ve auto deployment olarak burada bizim bilgiler yer almaktadır ve bilgileri buradan kontrol edebilirsiniz. Ve burada işte International Company diye beynelhalk veya işte ulusal bir şirketten bahsediliyor. United Kingdom'a kayıtlı olan bir biçimde devam ediyor. Total investment'ı on dört nokta altmış yedi Ethereum'dur. otuz dört katılımcısı vardır. Ve burada Corporate ve Marketing bölümüne baktığımız zaman Ethereum X C ile ilgili videoları izleyebilir ve işlere bakabilirsiniz. Burada e, Download Corporate P D F var. E, bunu da tıklayalım. Diğer sayfada açıp bakalım. E, ve Ethereum Smart Contract'ı görüyoruz. Minimum depozito sıfır nokta bir Ethereum olması gerekiyor ve total income'da yüzde iki yüz olması gerekiyor. Earning every second ve withdrawal anytime. Yani diyor ki her saniye sizin kazancınız hesaba ekleniyor ve istediğiniz zaman yani instant olarak withdrawal işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Burada da günlük yüzde birin olduğunu Ve Personal Holding'in sıfır nokta bir her gün üzerine geldiğini söylüyor. Yani siz eğer depozitona saklarsanız, çekim yapmazsanız bu zaman her gün sıfır nokta birde onun üzerine gelir. Ve e, bu yirmi dört saat sonra sıfır nokta bir, kırk sekiz saat sonra sıfır nokta iki, yetmiş iki saat sonra ise her günkü geliriniz sıfır nokta üç olmak üzere artış göstermektedir. Burada da contract bonuslar var. beş yüz Ethereum'da contract balansa kadar sıfır nokta birlik günlük bonus var. Ve burada üç referalınız olmalıdır minimum ve üç Ethereum yatırımınız olmalıdır. Burada da current balansı görebilirsiniz. Ethereum X'e staking nasıl yapılıyor? Bu etap etap göstereceğim sizlere. Bunun için diyor ki depozito yatırılmalıdır. How to get Ethereum var burada. on beş transaction gerekiyor. Ethereum'u burada kullanabilirsiniz. Ve smart contract'larla ilgili sıfır nokta bir Ethereum'luk bilgiyi burada gösterebilirsiniz. Make deposit diyerek ve işlemler böyle gerçekleşecektir. Ve burada smart contract'a gönderiyoruz parayı. Minimal depozito sıfır nokta birdir. Ve burada instant withdrawal'u ve diğerlerini de görebilirsiniz. Ve burada şirketle ilgili resmi kayıtları görebilirsiniz. Ve şirketin burada kayıt numarasını, lisansını check yapabilirsiniz. Burada da latest depozitoları görüyoruz. Medyada takip edebilirsiniz. İşte Crypto News'da, Reddit'te, Medium'da ve diğer Japon ve Çin yerlerinde. Ve aynı zamanda Telegram desteğini, video content'te görebilirsiniz. Ve burada Telegram grubu, Telegram kanalına katılabilirsiniz. Burada Twitter'da, işte YouTube'da, diğerlerinde de takip edebilirsiniz. Twitter'a gidip bakalım. Twitter'da neler var? Twitter'da da burada bilgiler görebilirsiniz. Aynı zamanda Medium üzerinde de Ethereum X iki I O'nun Medium üzerinde de burada bilgileri yer alıyor. Bilgileri takip edebilirsiniz. Burada da Ethereum iki X ile ilgili. Ve aynı zamanda YouTube'da, işte Instagram'da ve Telegram'da da takip edebiliyorsunuz. Ve burada PowerPoint üzerinden background'unu ve diğerlerini, işte prezentasyonunu görebilirsiniz. Burada da işlemler nasıl gerçekleşiyor? Burada işte üç, üç referalınız olduğu zaman ne kadar bonuslar veriyor yirmi dört saat sonraki bonuslardan ve diğerlerinden bahsediliyor. Ve bilgiler alabilirsiniz. Burada da işte şirketin numarasını ve diğer bilgileri de takip edebilirsiniz. Burada da Financial Crimes Enforcement Network Department of the Treasury'nin aldı, almış olduğu M S B lisansını da buradan takip edebilirsiniz ve aynı zamanda Ethereum X referral şemasını buradan takip edebilirsiniz. on Ethereum referral bonusu var. beş, yüzde beş veriyor. Parti var. B, Burada işte ikinci level'da yüzde üç ve diğerinde yüzde iki vermek üzere toplamda bir yüzde onluk referans ve burada işte etapları görebiliyorsunuz. Depozitonu yatırıyorsunuz. MetaMask, imToken ve Trust Wallet gerekiyor. Burada da günlük gelirler ve Request Withdrawal instant'lerini de buradan görebilirsiniz ve audit ile ilgili bilgileri görebilirsiniz. Smart Contract ile ilgili bilgileri görebilirsiniz. Ve burada dört Ethereum, üç Ethereum ve diğerlerini de e, takip e, ederek e, buradan e, görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada da işte iki yüz dolarlık, beş yüz dolarlık e, ve diğer işte bilgileri buradan takip ederek e, ilerleyebilirsiniz yani. Burada da e, işte bilgiler var. Ethereum Contest ile ilgili ve Smart Contract adresini de giderek buradan bakabilirsiniz. Burada da bakın on bir Ethereum'luk bir balansın olduğunu görüyoruz. Ve burada ödemelerden bahsediliyor. Ve bu ödemeleri görebilirsiniz. Burada da contact letter'ları görüyoruz ve burada bilgileri de takip edebilirsiniz. İşte yatırım ve diğerlerini görebilirsiniz. Şimdi geri dönelim ve burada işlem nasıl gidiyor bunlara kontrol edeceğiz. Nasıl katılabiliriz, nasıl para yatırabiliriz bunlardan bakacağız. Şimdi katılmak için burada join now dememiz gerekiyor. Ve burada referans adresi, referral adres ve miktar var. Bunu yazdıktan sonra minimal deposit sıfır nokta bir Ethereum. Ve biz bunu yazıyoruz. Mesela diyelim bir Ethereum diyelim. Yatırım yapmak istiyoruz. Ve burada submit diyoruz. Submit dediğimiz zaman MetaMask'a bağlanıyor. Burada şifremizi yazıyoruz. Evet, unlock diyerek MetaMask'ımıza bağlanıp next diyoruz. Ve burada bir Ethereum nasıl yatırılıyor? Connect diyoruz ve connection yaparak işte Ethereum yatırımımız gerçekleşmiş oluyor ve biz bunu e, takip ediyoruz. Ve böylelikle otuz confirmation e, geldikten sonra e, bu artık hesabımıza e, yatacaktır ve böylelikle biz e, wallet kısmından e, girip e, burada işte e, cüzdanımızı görebileceğiz. Your Ethereum Wallet diyerek e, burada aynı zamanda Ethereum X iki bölümünü de kullanabilirsiniz ve e, günlük işte gelirleri e, buradan e, takip edebilirsiniz, bakabilirsiniz. Ve burada da hold bonusu, basic bonusu, contract bonuslarını görebilir ve istediğiniz zaman buradaki meblağı withdraw diyerek withdraw diyeceksiniz ve bu MetaMask'a bağlanacak ve çekme işlemini yapacaksınız. Ve burada da işte Ethereum investler, total kazançlar ve diğerlerini işte e, görebilirsiniz ve kazanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler arkadaşlar.